Günaydın arkadaşlar. Yeni uyandım. Kargocu beni uyandırdı. Bugünü vlogluyorum. Bugün benim için özel bir gün çünkü bir takipçimle buluşuyorum İsviçre'de. Türkiye'den gelmiş kendisi. Beraber hazırlanalım, beraber çıkalım. Hem Zürih vlog yapmış olurum, güzel olur diye düşündüm. Odayı bir toplayacağım. Sonra salona geçip kahvemi içip güne başlayabilirim. Yatağın içinden de sizin hep çoraplarınız <laughs> çıkıyor ama benim sürekli sıkıldım yani çorap toplamaktan. Yüzümü yıkadım geldim. Hemen bir cildime ürünlerimi uygulamak istedim. Ben bu markayı kullanıyorum uzun zamandır. Oldukça memnunum. Bu arada yeni birkaç şey söyledim. Onları size göstereceğim diye kullanmıyorum. Daha açmadım. Göz altım için olanı uyguluyorum. Bunun rengi de sarı. Bu şapka ne mesela? Hani <laughs> Hani olur olmadık yerlere şu erkoların her şeylerini asmasına kaç puan? Ve günlük kremim çok sık kullanıyorum. Gerçekten bol bol da sürüyorum yüzüme. Çok güzel bir yapısı var ve pirinç gibi kokuyor. Bu gerçekten bana iyi geliyor arkadaşlar. Saçımıza bir bakalım. Tamam, gayet uygun yani, bunu bir şekilde şekillendiririz bence bugün. Size bu aldıklarımı göstereceğim şimdi. La Roche'un Cicaplast serisini ben de kullanıyorum. Bittikçe alıyorum yani. Bu tüm vücut için olanı. Dökülmeye karşı saç serumum. Şu serum. İşte ve tekrar aldım. Kiko'dan bir lip gloss aldım. Şöyle. Kötü durmadı bence. Tatlı durdu. Makyaj sabitleyici spreyim bitmişti ve buna bir şans vermek istedim. İlk defa deniyorum. Güzel dönüşler aldım ama bu kadar küçük geleceğini beklemiyordum açıkçası. Yani bu fiyata bu kadar küçük bir ürün bilmiyorum yani. Bir şans vermek istedim. Kokusu gayet güzel. MAC'inkini kullanıyordum. MAC'inkine göre daha küçük ve daha pahalı bir ürün. Bakalım kullanalım. Feedbacklerimi de veririm size. İçimden bir ses MAC'inkine geri dönecekmişim gibi söylüyor. Bu sivilce bantlarından aldım. Bunları deneyeceğim. Pimple Patches. Benim artık kartlığım o kadar eskidi ki bir kartlığa ihtiyacım vardı. Ve biliyorsunuz her şeyin kahverengi olduğu için bu aralar kahverengisi çok hoşuma gitti. Nasıl? Böyle bir kartlık.
Bozuk para yerimiz var. Sonra bunu da böyle asabiliyorum çantama. Gayet tatlı bence. Burayı hallettikten sonra da böyle küçük bir hediye yaptım. Şöyle göstereyim. Olaplex'in bu deneme boylarından aldım. Umarım beğenir. Umarım kullanıyordur yani böyle saç bakım ürünleri. Fakat Sephora'nın poşeti kalmamış bende. Yani bunu, bunu bir poşete koymam lazım. Tatlı bir poşet bulmamız lazım. Bunu koyacağız gibi duruyor. Baktım şimdi yeterse şöyle tatlı bir kart da yazacağım ona. Güzel dileklerimi olduğu bir kart bırakmak istiyorum ona. Kahvemi aldım. Makyajımı yapacağım şimdi çok hızlı bir şekilde. E, buramı da kaşıdım, kızardı ya. Üstüm böyle oldu. Ayakkabı olarak bunları giyineceğim. Çanta.
Şalı takma sebebim de o kadar soğuk ki hava. Çıkabiliriz. Ee, kartımı yazamadım daha. Onu trende yapacağım. Yüzüğümü takmayı unutmuşum. Hemen yüzüğümü taktım. Asla unutmam. <laughs> Öyle. Çok içime sindi bu kombin. Zaten bunu çok seviyorum. Gerçekten çok e, böyle birkaçtır giyiniyorum. İki dakikam var. İki dakika sonra otobüs geliyor. Kahvemi içeyim bari biraz. Bugünün parfümü bu kesinlikle. İki fıs sıkmanız yetiyor. Bunu lütfen Sephora'ya gidip deneyin. O kadar güzel bir parfüm ki çok feminen bir kokusu var. En sevdiğim parfümler arasında çok güzel bir kokusu var. Vanilyalı. Ah, çok heyecanlandım kız. Çok merak ediyorum. Çok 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 tatlı bir kız. Ee, daha önce de hep böyle yorum e, bırakırdı. D M'den de sürekli mesajlaşırdık. Çok tatlı bir kız. Onu yakından tanımak için sabırsızlanıyorum. Umarım çok güzel bir günümüz e, olur. Yanıma kameramı da aldım. E, fotoğraf falan çekmek isterse fotoğraflarını çekerim Zürih'te. Ondan sonra öyle. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Öpüyorum. Geldim ve arıyorum. Ee, biz buluştuk.
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi yürüyoruz. Ee, güzel bir kahve ve cupcake yiyeceğiz.
Evet.
Kahve içeceğiz ve cupcake yiyeceğiz. <laughs> Konuşamadım. Öyle. Nasıl buldun İsviçre'yi?
Çok güzel. Seninle buluşmak ayrı bir keyifli.
Ya.
Çok mutluyum.
Sen de çok tatlısın.
<laughs>
Çok güzel bir enerjin var.
Sen de öyle canım benim.
<laughs>
<laughs>
Buraya gideceğiz. Bone Maman. Buranın cupcake'leri o kadar güzel ki. Bayılacaksın.
Tam sokağına benzettim şu an burayı.
<laughs> Bakalım. Duruyor ama açık. Dışarıya oturmak ister misin?
Ya öyle. <laughs> Çok tatlı.
Çok güzel gözüküyor. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Çok güzel vakit geçirdik beraber. Çok tatlı bir kızmış Ayjin. İyi ki tanıştık. Çok güzel vakit geçirdik. Sonrasında ben bir Migros'a girdim. Bu akşamki yemek için birkaç eksik vardı. Bunu aldım. Havuç, patates, iki tane baharat daha aldım. Göstereyim. Tahmin edin bunlara ne kadar ödedim. sekiz yirmi. Okey bence.
Sabah eve topladığım için böyle eve geldiğim zaman evin böyle toplu olması beni çok motive ediyor. Böyle hava o kadar soğuktu ki güneş açtı şansımıza, ilk buluştuğumuzda çok güzel tadını çıkardık. Ama ilerleyen saatlerde o kadar soğudu ki hava, ikimiz de donduk yani gerçekten. Sabah beni bir postacı uyandırdı demiştim ya, o kargomu açacağız şimdi beraber. Kargom gelmiş. Evet. Peçetelik. Nasıl yapacağız? Hmm. Peçetelik. Tam kuramadım. Kurulumunu e, akşam muhtemelen Taha ile yaparız. Bence çok şık duruyor. Gayet hoşuma gitti. yedi ya da sekiz franktı yanılmıyorsam ve bence gayet şık. Böyle bir e, masaj aletimiz var. Boyun masaj aleti. Şöyle takıp muhtemelen bu kemeri de böyle bağlıyorsunuz. Aynen. Boynumuz ağrıyor ya bizim. Ay saçım sıkıştı. Oh. Aynen. Boynumuz ağrıyor ve ben de böyle bir şey istiyordum. Yine Temu'da gayet uygun, fiyatını hatırlamıyorum. Kullanım kılavuzu ve şarj aleti çıktı yanında. Bunu çok merak ediyordum. Çok güzel. Ee, şey nerede ama? Baksanıza böyle sehpanın üstüne koymalık, tam da benim sehpama uydu. Birazdan göz hatta şöyle çevireyim göstereyim, bakın ne kadar tatlı durdu. Ee, kalitesini çok merak ediyordum ve bence çok güzel duruyor. Yani herhangi burada siyah bir leke var. Yok, geçti. Çok kaliteli duruyor yani gerçekten. Buradan demek ki alınabilirmiş. on on iki franktı galiba. Sesim gittikçe kasılıyor, farkında mısınız? O kadar yoruldum ki bugün, bir de karın kaslarım ağrıyor. Dün karın çalıştım çünkü evde. Öyle. İki paketimiz daha var. Kahve köşesi yapmayı düşünüyorum. Arkaya kahve makinesi gözüküyordur şurada. Vitrin gibi bir şey almak istiyoruz. Bu da onun üstüne böyle asmalık tatlı e, şeyler böyle bakın. Kahve sembolü. Yine kahve. Bu da kahve kahve şöyle. Bunları duvara asmayı düşündüm. Bence çok tatlı. Son paketimizi de açalım. Bunu güzel paketlemişler. Bu neydi acaba? Millet çok güzel açıyor kargolarını. Ben böyle <laughs> yırta yırta. Aa evet, bakın güzel paketlendiğinde güzel bir şeyin geldiğini <laughs> anlıyorsunuz. Şöyle bir dekoratif ürün tahtadan. Burası biraz zarar görmüş maalesef. Fena değil. Üstüne böyle mum falan koymayı düşünüyorum. Aldıklarım bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Vlogumu da burada bitirmek istiyorum. Hoşunuza gittiyse lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum.